Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik bir tarifim var. Özellikle Ramazan ayı yaklaşıyor. Elinize gelecek çok pratik, çok nefis, harika bir lezzeti olan pratik limonata tarifi vermek istiyorum. O yüzden hazır hala mevsimiyken portakal ve limonlarınızı derin dondurucuya atın bolca. Sıcak havalarda ve Ramazan ayında özellikle mis gibi elinize gelecek. Buna garanti veriyorum. Şimdi geçelim tarifimize. Dilediğiniz miktarda portakal ve limon. Her poşete bir portakal ve bir limon koyacağız. Yani bir poşetten üç litre limonata elde edeceğiz. Şimdi ilk olarak portakal ve limonun çöp kısımlarını kesiyorum gördüğünüz gibi gayet ince bir şekilde. Onları koymayacağım bu sene. Bu sene diyorum çünkü videonun devamında sizlere nasıl yaptığımı göstereceğim. Geçen seneden kalma portakal ve limon atmıştım derin dondurucuya ama aynı şekilde atmamıştım. Bu şekilde atmak çok daha pratik. Videonun devamında anlayacaksınız zaten. Bu şekilde yuvarlak dilimler atıyorum. Siz dilerseniz bu dilimleri tekrar dörde bölebilirsiniz daha pratik olması açısından. Ama bu haliyle bile gayet pratik olacak, yani buna emin olun. Bu şekilde çok ince olmayacak şekilde normal dilimliyorum. Dediğim gibi dilerseniz full hazır olmasını istiyorsanız dörde veya ikiye kesebilirsiniz. Ben buzluyken keseceğim çünkü gayet ince oldukları için böyle takır takır kesilmeyecek kıvamda olmayacaklar. O yüzden ben bu şekilde bütün dilim halinde atıyorum ve poşetime bir limon, bir portakal olacak şekilde diziyorum. Portakal ve limonlarımı yıkamıştım bu arada arkadaşlar. Bunu söyleme gereği yok aslında, mantıklı ama yine de söylemek istedim. Dediğim gibi bolca atıp atabilirsiniz yani derin dondurucuya. Özellikle sıcak havalarda yazın çok pratik oluyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi küçük buzdolabı poşetlerine koydum ben gördüğünüz gibi. Dediğim gibi her poşete bir portakal ve bir limon koyuyoruz. Ben beş poşet koydum. Bugünlük yani. Ama daha da koyacağım yani.
Bu aralar biraz fazla yoğunum arkadaşlar. Okullar tatildi vesaire. Çocuklar daha pazartesi okula başladı. O yüzden biraz yorumlara vesaire cevap veremedim. Biliyorsunuz, bilenler bilir. Cevap veremesem de özellikle kalp bırakıyordum yorumlara. Onu bile yapamadım bu son zamanlarda. Dikkatinizi çektim bilmiyorum ama çok aşırı yoğun bir süreçten geçiyorum. Ama yavaş yavaş bir düzen oturtacağım artık. İnanır mısınız, daha iki kurabiye tarifim montajlanmayı bekliyor. Neredeyse üç ay oldu çekim yapalı. Onları bile daha e, montajını yapamadım yani. Eğer yetiştirebilirsem bu hafta sonuna onları da paylaşmayı düşünüyorum. Evet, portakal ve limonlarımı hazır ettim. Gördüğünüz gibi poşeti kapatmadan önce ilk önce elimle biraz bir havasını alıyorum. Daha sonra bir düğüm atıp hazır hale geliyor. Bu şekilde çok da az yer kaplıyor yani. Tüm poşetlerimi bu şekilde ilk önce havasını alıyorum. Bu şekilde. Hepsini hazır ettikten sonra derin dondurucuya atıyoruz. Ve dilediğiniz zaman sadece on beş dakika öncesinden çıkartıp limonatanızı yapabilirsiniz. Buz gibi nefis bir lezzet oluyor. Kesinlikle deneyin gerçekten, yani beş dakikanızı alacak bunu hazırlayıp derin dondurucuya atmak. Ama inanın elinize geldiği zaman çok sevineceksiniz ve iyi ki de yapıp atmışım derin dondurucuya diyeceksiniz yani. Dediğim gibi özellikle Ramazan ayında çok güzel oluyor. Serin serin. Ve sonuçta ev yapımı yani bilmiyorsun, bilmiyorum sizler de benim gibi misiniz ama ben her zaman için elimden geldiğince ev yapımı ürünleri tercih etmeyi seviyorum. Evet, poşetlerim hazır. Dediğim gibi derin dondurucuya bu şekilde atıyorum. Şimdi ben size geçen seneden yapmış olduğum, e, yani yapmış dediğim böyle bu şekilde bütün halde atmıştım derin dondurucuya. Sizlere göstermek istedim nasıl yaptığımı. Bu haliyle bile yapabildiğime göre yani dilimlenmiş haliyle çok daha pratik olur. Şimdi ben burada bütün limonumu e, dilim kesiyorum. on beş dakika olmuştu buzluktan çıkartalı. O yüzden dedim sizlere çok pratik olmasını istiyorsanız dilimleri bile dörde bölün, öyle koyun poşete. O zaman hiçbir işlem yapmadan direkt robota atabilirsiniz portakal ve limonlarınızı. Ama az önce gösterdiğim şekilde yaparsanız yine dilimlemekte zorlanmazsınız yani. Çünkü ince dilimler bu bütün olduğu halde kesildiğine göre onlar çok daha kolay kesilir. Ve aklınızda şu şüphe kalmasın arkadaşlar. Acımsı bir tat olmuyor. Çünkü buzlu oluyor, e, portakal ve limonumuz. Çözdürmeden yapmamız gerekiyor. Eğer çözdürerek yaparsanız o acılık illaki olur.
Bu pratik hali, yani gerçek limonata bu şekilde olmuyor tabii ki. Ben daha önceden videosunu paylaşmıştım. Ee, çok altlarda kalmış olması lazım ama yaza doğru yine size daha pratik bir şekilde gerçek limonata tarifini de çekerim tabii ki. Onun lezzeti bambaşka. Bu pratiklik açısından hani, ama lezzeti bunun da çok güzel. Bir bardak toz şekerimi ekledim robotuma. Portakal ve limonlarımı da ekledim ve robotumla çekiyorum. Benim robotum biraz küçük ve eskiydi haliyle. O yüzden çok fazla zorlamadım. Ee, sizler de robotunuzu dinlendirerek çekin. Yani kesinlikle motorunu yakmayın arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde çektikten sonra bir kaba soğuk bir litre kadar su koydum. Kaşıkla çekmiş olduğumuz portakal ve limonu ekliyoruz. Bu haliyle hiç kesinlikle gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. İnanın göründüğü gibi değil. Çok harika bir lezzeti var ve çok kurtarıcı. Dediğim gibi sadece bu malzemeden üç litre limonata elde edeceğiz. Şimdi ekledik bütün karışımı. Kaşıkla biraz bir karıştırıyorum. Bu bir litre kadar su arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben robotumu fazla zorlamadığım için bazı parçalar bütün kalmış ama hiç sorun değil. Rengi de çok hoş. Umarım videoda yan-, güzel yansıyordur. Gördüğünüz gibi benim bazı parçalar bütün kalmış. Güzelce karıştırdıktan sonra bu karıştırma işlemi maksat şeker içerisinde güzelce erisin. Şimdi bir süzgece temiz bir bez geçiriyorum. Ve yavaş yavaş bu limonatamı süzgeçten geçireceğim. Hepsini birden dökmüyorum. Biraz döktükten sonra elimle biraz sıkacağım. Çünkü benim bazı parçalar bütün kalmış dediğim gibi. Onların da maksat suyunu çıkartmak. Beziniz temiz olmalı arkadaşlar. Ben bu bezimi özellikle limonatada kullanıyorum. Ve tabii ki her seferinde yıkıyorum yani bunu. Maalesef bazı takipçiler için açıklamak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü gereksiz yorumlar olabiliyor bazen. Evet, limonatamız hazır. Ben fazladan iki litre su takviyesi yaptım. Toplamda dediğim gibi üç litre limonata elde ettik. Servise hazır. Yani gerçekten kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Şimdiden hazırlayın poşetlerinizi ve atın derin dondurucuya. Ramazan ayında bana küçük bir teşekkür edeceğinize eminim. Çünkü gerçekten çok pratik, çok kurtarıcı oluyor. Umarım sizler de yapıp bolca tüketirsiniz. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyetler olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.